Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hemen çalışmamız lazım. Bu arada yeni gelmiş çantası burada.
Daha yeni geldik. Yarım saat oldu işe başladık.
Eren'le yukarı çıkacağız. İki bilet aldık 14 euro. Eren'le buraya geldik. Katedralin üst tarafı şöyle. Burada manzara bu şekil. Oo, şu anda baksana neredeyiz. Şimdi de Prater'e geldik. Eğlencemiz devam ediyor. Turan Baba da geldi. Yemek yiyeceğiz. İlk defa geldim. Neler hissediyorsun?
Valla güzel yer ya. Sakin, sessiz. On numara yer abi. Ha.
Ne dikkatini çekti ilk?
Sessizlik bir de her yer tertemiz. Çok güzel.
Düzenli değil mi?
Düzenli.
Baba şimdi şırdan yiyor burada. Viyana'da şırdan bile bulabiliyorsun.
Yemediğim burası. Aynen.
Buradaki en meşhur dondurmacıya geldik. Hazelnut.